Kur e, gidişatıyla e, ve dışarıdaki e, fiyatlar dikkate alındığında e, Aralık ayında muhtemelen e, negatif gelmesi, yani cari açık verilmesi muhtemel görünüyor. Yani biz döndük dolaştık, tekrar cari açık problemimizle e, buluştuk. Belki biraz daralmış olarak. E, Bu devam edecek gibi görünüyor. Bir de bütçe var, hazine var, hazine ayağı var. Orada da açık, yani ciddi açıklar verme ihtimali görüyor musunuz?
Yani hazine tarafı şu anda fena gitmiyor. Onun en önemli sebebi aslında enflasyonist bir ortam. Yani bu bahsettiğimiz ortam hala harcamaların devam etmesine sebep oluyor. Bu nedenle de vergi gelirlerinde çok önemli bir düşüş yok. Ama harcamalar artıyor şu anda. Önümüzdeki dönemde yani iktisadi faaliyet tarafına bakarsak iç talepte bir yavaşlama ortaya çıkarsa orada da vergi gelirlerinin düşmesiyle beraber bir de tabii harcamalar da arttı. Tekrar kamu maliyesinde bir açılmayı görebiliriz. Ama bütçe açığından ziyade borç stokunun kompozisyonu beni daha fazla tedirgin ediyor Mustafa Bey. Yani toplam kamu borcunun böyle içeriğine baktığınız zaman sadece yüzde on beşi sabit faizli, geri kanalı ya dövize endeksli, yani yüzde altmış beş civarında dövize endeksli, kalanı enflasyona endeksli. Yani ortada aslında kırılganlığı artıran bir durum var. Yani bir kur şoku yediğinde ülke, kamu borcunun hızla artıp bunun tekrar C D S'lere ve risk primine yansıyıp oradan kötü bir döngüyle tekrar iktisadi faaliyete vurma riski bulunuyor. Bir de kur korumalı mevduatı koyduk üstüne. Kur korumalı mevduat da aslında bir döviz alımı demek. Gelecekteki bir döviz alımına eşdeğer aslında. Kamu açısından baktığın zaman bir hmm. döviz riski almak anlamına geliyor. Hmm. E bunun üzerine bir de e, yani kamu özel işbirliği çerçevesinde veya mega projelerde verilen döviz ödeme garantilerini falan eklediğiniz zaman toplam devletin, yani Merkez Bankası'nın net rezerviyle birlikte açık pozisyonu üç yüz milyar dolara geçiyor. Yani ortada aslında çok ciddi riskleri biriktirerek, yani şu gün çözüyoruz ama bu dönemi bir şekilde ileride oluşabilecek riskleri de daha da büyütüyoruz gibi geliyor bana.
Biraz dış rüzgarlara bakalım. Dışarıda Amerika'nın yüzde yedi enflasyonu ve onun beraberinde beklenen faiz artışları. Bunlar dövizin dünyadaki durumunu, doların dünyadaki durumunu ve Türkiye'ye etkilerini ne yönde değiştirecek?
E, şu anda tabii herkes Fed'e odaklandı. Biliyorsunuz dünyada bir enflasyon var ama merkez bankaları buna geçici diyorlardı. Birkaç ay önce ya acaba buna geçici de demesek mi artık hani kalıcı olabilir demeye başladılar. En sonunda artık reaksiyon dönemi başladı. Yani bu ya bu durum devam edecek. Biz para politikasını artık sıkılaşmaya başlayalım diyorlar. Dolayısıyla bu bizim açımızdan ne ifade ediyor? Dış finansmanda bir sıkılaşma ortaya çıkabilir. Yani Fed'in birkaç ay sonra faizleri artırmaya başlayacağı artık kesin gibi. Mart ayında artırım olasılığı mesela yüzde yüze çıktı. Yani piyasa Mart ayında yüzde yüz artırım fiyatlıyor. iki bin yirmi iki yılı içerisinde de üç dört tane faiz artırımı fiyatlıyor. Hatta ilerleyen dönemlerde piyasanın beklediğinin de ötesinde bir sıkılaşma olabilir. Bu da bizim gibi dış finansman ihtiyacı yüksek ülkeleri olumsuz etkileyecektir. Çünkü doların nispeten daha güçlendiği bir dünyada yani bizim gibi ülkelere yatırım yapma iştahı azalacaktır. Yani böyle dönemlerde sağlam bir ekonomiyle girmek gerekiyor. Yani bu fırtınaya. Çünkü Fed'in faiz artırımı karşısındaki direnciniz makro temellerinizin sağlamlığına bağlı. Bununla ilgili bir sürü makale var. Yani eğer siz makroekonomik temelleriniz sağlamsa yurt dışında e, A B D Merkez Bankası'nın faiz artırımına karşı çok daha dirençli oluyorsunuz. E, ama biz şu dönemde kalkanlarımızı epey zayıflatmış şekilde karşılıyoruz bu dönemi. Yüksek enflasyonla ve dolarizasyonla giriyoruz. Bir de bunun üstüne Merkez Bankası'nın faiz indirimine e, zorladık. Şimdi böyle bir dünyada tabii yani küresel ölçekte enflasyon devam ederken bir taraftan da Fed faiz artırımına e, başlamışken e, tabii bizim tersine gidiyor olmamız da ciddi bir e, belirsizlik kaynağı oluşturuyor. E, bu belirsizlik de hem iktisadi faaliyete zarar veriyor hem de finansal piyasalarda e, fiyatlamaları e, çok zorlaştırıyor. E, çünkü hani bizde mevcut koşullarda para politikası kendisine şu anda kanunen verilen görevi yerine getiremiyor. Yani hal böyle olunca da Merkez Bankası'nı referans alan bütün iktisadi aktörler bu defa hani fiyatlamada kendi başının çaresine bakmak durumunda kalıyorlar. E, bu da biraz kaotik bir durum aslında. Yani hmm. önümüzdeki dönemde e, doların güçleneceği bir dünyada e, biz kırılganlığımızı daha da artırmış bir şekilde giriyoruz. Dışarıda bir e, fırtına yaklaşıyor. Çok ihtiyatlı olmamız gereken e, bir dönemdeyiz. E, bu nedenle de yol yakınken tekrar e, bilimsel kabul gören yaklaşımlara dönülmesinde büyük fayda olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bütün bu konuştuklarımızdan e, kurun üstünde çok ciddi bir basınç olduğu e, anlaşılıyor. Yani kur tekrar bir atağa kalkma potansiyeli e, gösteriyor. Bunun önünde e, Merkez Bankası'nın Kuru bastıracak bir rezervi olmadığını biliyoruz. Yani emanet dövizler var. Emanet dövizlerle bir takım işler yapılmaya kalkılıyor. Bir de kamu bankalarının pozisyonları kullanılarak döviz bastırılmaya kalkılıyor. Ama esas enstrüman olan T L faizlerini artırmak yoluna gidilmiyor. Şimdi ne kadar bununla oyalayabilir Merkez Bankası? Yani aklımıza gelen gelmeyen bir takım arka kapı satışları vesaire. Burada ne alan kaldı?
Yani şu anda hala Merkez Bankası'nın satabileceği belli bir rezervi var. E, ama biliyorsunuz e, bir noktadan sonra bu işler e, lineer olmayan bir şekilde ilerliyor. Yani insanlar diyorlar ki ya bu rezerv çok fazla azaldı, ben gidip bankadan paramı çekeyim diyebiliyorlar. E, o yüzden e, şu anda bence riskli sulara doğru giriyor. Yani Merkez Bankası atıyorum bir on on beş milyar dolar daha satsa e, C D S'ler tekrar altı yüzün üzerine çıkar ve yeniden bizi kötü bir dengeye götürür. Orada çok fazla bir alan yok. Ee, dediğim gibi bizim e, yani bir an önce ya cari fazla vermemiz gerekiyor e, ya da enflasyonun hızla düşmesi gerekiyor. İkisi de çok zor. E, dolayısıyla bu kur korumalı mevduat bir miktar e, vakit kazandırır bize. En azından insanların panik halinde T L'den dövize geçişini engelledi. O yüzden hani döviz kurunda çok sert bir hareket e, olasılığını azalttı. Ama dediğiniz gibi basınç yavaş yavaş birikecektir. Ve bu basıncı tetikleyecek olan şey de büyük ihtimalle dışarıdan gelecektir. Yani Amerikan Merkez Bankası'nın beklenenden daha agresif bir faiz artırımının ortaya çıkması durumunda bu riskler ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Ama hani kısa vadede bir süre daha götürebilir bence.
Evet. Aslında hepimiz şunu biliyoruz. Yani bu perakende önlemler, iç tutarlılığı olmayan, pragmatik, kaygılı önlemlerin arkasında Erdoğan'ın bir siyasi hesabı, bir seçim momenti yakalama hesabı var. Göreli bir istikrar yaratıp oradan bir momentle bir seçim takvimi yapmaya çalışıyor ama hiç de kolay olmuyor. Onun evindeki, evde yaptığı hesaplar da çarşıya uymuyor. Fakat bütün bunların sonucunda Türkiye gerçekten ciddi kan kaybediyor. Yani ciddi bir enflasyon, beraberinde çok sert bir reel gelir kaybı ve yoksullaşma, hatta bırakın alt sınıfları, orta sınıfları kapsayan bir yoksullaşma var. Bütün bunlar istenir şeyler değil. Bakalım neler olacak. Hakan Kara Hocam, çok teşekkür ederiz bizimle olduğunuz